Fatma! Ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Ne demek hiç? Ben size bu eve adım atmayacaksınız demedim mi? Neden geldin?
Aa, yeter ama Sultan Hanım. Birlikte yaşamaya alışmamız lazım artık.
Sen ve kızın geldiğiniz günden beri bunun planını yapıyordunuz değil mi? Sinsi sinsi işlediniz Kerim'i, aç gözlüler. Siz sözümü dinlemediniz, ben de umursamadım. O zaman beni hafife aldınız. Kimseye sözünü geçiremeyen yaşlı bir kadın olarak gördünüz değil mi?
Bakın bizim kimseyi bunak olarak gördüğümüz falan...
Kes sesini! Bundan böyle bu evde göreceğiniz muamele bunun ötesinde değil. Benim ve torunumun gözünde sığındıkları evi dağıtan iki zavallı açgözlü hizmetçiden başka bir şey değilsiniz. Şimdi defol buradan. Defol!
Babaanne. Babaanneciğim iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim. Biraz kolum uyuştu.
Gel hadi oturalım, dinlen biraz.
Tamam kızım.
Alo? Bu kadar çabuk olacağını tahmin etmemiştim. Tamam. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kimdi o Selda?
Avukat. Mahkeme günü belli olmuş. Tuğba'ya söylemeyeceğim.
E, Tuğba zaten boşanacağınızı biliyor.
Babasıyla gerginlik yaşamasın, her şey bitsin, ondan sonra söylerim zaten.
İpek, bana bir kahve yapar mısın?
Tabii yaparım.
Hmm. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Oo. Afiyet olsun.
Sağ ol Emine.
Emine abla geç kaldın. Evdeki olayları kaçırdın. Nesrin'le Fatma onlara hizmet edilmeyeceğini duyunca çıldırdılar.
Ahlaksızlar. Bütün evi dağıttılar, bir de üstüne utanmadan hizmet mi bekliyorlar? Şey Cüneyt, akrabaların ama.
Akrabam olmaları her yaptıklarını onaylayacağım anlamına gelmez Emine. Neyse. Eline sağlık İpek, çok güzel olmuş.
Bu çocuk hiç onlara benzemiyor. Kendi halinde efendi biri gibi.
Nesrin çok tehlikeli bir Emine abla. Yani bizi işten attırmak için elinden geleni yapacaktır. Hem ben Kerim Bey'in verdiği söze de inanmıyorum. Şu yaptıklarına baksana.
Ben o zaman kendime yeni bir iş arayayım. Ya da Handan Hanım'la konuşup yanına dönerim.
Benim hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.